Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Borsa İstanbul hakkında konuşacağım. Ve daha önce kendi portföyümü açıklamıştım. Ee, seçimlerden sonra bir portföy yaptığımı söylemiştim. Ee, ve bununla ilgili bazı arkadaşlar yorum yazıyor. Yani portföy ne alemde, planın nedir, stratejin nedir? Ama bunlar hakkında genel geçer konuşmak istiyorum. Ve uzun zamandır da Kontrolmatik'le ilgili konuşmuyordum. Kontrolmatik de hani şu son günlerde e, güzel güzel yükseliyor. Önemli haberler var kendisiyle ilgili. E, bunlar hakkında konuşmaya çalışacağım. Umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Ben kendi stratejimi, planlarımı sizlerle bahsediyorum. Hiçbir şekilde kimseye para kazanmak gibi de bir derdim yok. Ee, onu baştan söyleyeyim. O yüzden hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Yatırım danışmanı da değilim. Bunu dedikten sonra e, şu konuya değinmek istiyorum. Bakın, e, bunlar önemli noktalar. Şimdi burada bu borsanın bir yıllık grafiğini açtım. Bakın burada. E, şurada şöyle görüyorsunuz, hani burada e, enflasyonun ciddi gelme, yüksek gelmesiyle birlikte doların da ciddi şekilde yükselmesiyle birlikte bizim bakan e, Nurettin Nebati Borsa İstanbul ucuz, yatırımcı Borsa İstanbul'da parasını değerlendirebilir dediği günlerde, bakın şu, şu gün şu günlerden bahsediyorum. Sonra bu bakanın bu ifadesiyle birlikte çok ciddi seviyelere kadar yükseldi. Burada siyasiler de işin içine girdi borsa işte. Bir taraf dedi ki sizin borsada paranızı çalmaya çalışıyorlar. Diğer taraf dedi ki ya işte bizim Borsa İstanbul'u çok kıymetli, milli, e, bunun hakkında nasıl böyle yorumlar yapılır gibisinden muhabbetler dönüyordu. Yatırımcının kafası da karışıktı. Hani yine de güzel seviyelere kadar yükseldi. O zaman hakikaten çok tatlı yükselmişti, hatırlıyorum ben. Geçen senenin bu, bu zamanları işte. Ondan sonra ne oldu? Hani bir ufak şişkinlik oldu borsada en nihayetiyle. Bakın yani hakikaten çok güzel yükselmişti. Yani ikiye falan katladı o zaman bir anda endeks. Bakın şöyle göstereyim. Hani şuralardan aldık desek Ağustos neredeyse bakın beş bin beş yüze geliyor. iki bin altı yüzden beş bin beş yüze ikiye katladı borsa neredeyse bir beş ay içerisinde falan. Ee, bununla birlikte sadece endeksten bahsediyorum. Hani bunun içerisindeki bazı hisseler var, ona katlayan oldu. yediye sekize katlayanlar oldu. Hani çok güzel para getiren hisseler oldu. Ondan sonra ne oldu? Hani dolayısıyla bir şişkinliğe ulaşmıştı burada. Halka arzlar falan da çok hızlı hızlı halka arz füryası başlamıştı. Ondan sonra hani o lanet güne denk geldik biz işte. altı Şubat'a bakın şurada borsa bir düştü. Borsa düştü. Ama devlet borsanın arkasında kaldı. Gerçekten de hani belli başlı yaptırımlar yaptı borsa. Yaptırımdan kastım hani e, hisse satılmasına satılmasını engelleyen, engellemek üzere politikalar düzenledi işte. Şirketlerin vergilerini düşürdü. E, alım satım vergilerini düşürdü. Ne bileyim, varlık fonlarının yatırım yapma limitini arttırdı. Böyle endeks tekrardan toparladı. Ondan sonra seçime kadar da tabi buralarda muhabbetler dönmeye başladı. İşte seçim yapılacak. Seçimden sonra borsanın yüzüne kimse bakmayacak. Seçimlere kadar sizin paranızı toplayabildikleri kadar toplayacaklar. Sonradan öyle bir çalacak. Seçimler ya abi, Lafların haddi hesabı yoktu yani. Bakın seçim günü şurası. Bak seçim on dört Mayıs'ta oldu. Bak şöyle göstereyim on dört Mayıs'ı. Bak buralarda neredeyse dip yapıyor. Şu şuralarda hani ufak bir yükseliş oluyor. İşte ben tam bu zaman benim borsadan çıkmıştım zaten. Şu ciddi yükselişe kadar bir, bir hissem vardı. O da çok güzel getirmişti. Hani tamamen çıkmıştım ama hani şurada gerçekten dayanamadım. Aldım. Aldım ve orada ben bir portföy de yaptım. Bunu da sizlerle video olarak paylaştım. Ee, şuraya bir yere koyacağım o videoyu da. Hani orada dedim ki bakın benim alım politikam budur. Erken seçim olursa erken seçimden önce de alacağım. Şuralarda da güzel güzel topladım. Yani hakikaten dipten toplamışım ama o zaman bilmiyordum. O videoyu çekiyorken de dedim ki hani düştükçe alacağım. Ee, video o zaman tam şu günlerde o videoyu da çektiğimi düşünecek olursak yirmi beş Mayıs gibi. Hani dedim düştükçe alacağım, sürekli alacağım, düzenli alacağım. Özellikle düştükçe almaya çalışacağım. Hani sabit bir parayı zaten yatıracağım Borsa İstanbul'a ama düşüş günlerinde daha yüksek miktarlarda alım yapmayı düşünüyorum diye paylaşmıştım. Hani şimdi şu an güncel durumdan bahsedeyim. <clears throat> Yani şu an almak istemiyorum açıkçası hisse senedi. Hani e, her ay gelen paramın bir kısmıyla alacağımdan bahsetmiştim o zaman o videoyu çekiyorken. Ama şu günlerde almak istemiyorum. Neden almak istemiyorum? Yani çok hızlı yükseldi. Hani dolar da yükseldi eyvallah ama hani bilmiyorum. Satış yapar mıyım yapmam. Çünkü bir stratejim var. Onu bahsettim zaten e, o videoda sizlere. Satışı ne zaman yapacağıma yönelik e, söylemlerim olmuştu zaten. Şöyle göstereyim bakın burada. Hani Alfas vardı özellikle. Alfas'la ilgili çok fazla video çektim. Alfas beğendiğim bir şirket. Smart Güneş'le de karşılaştırdım bunları. E, ve bunların kendilerine yönelik Alfas'ın bir ciro beklentisi var. Buna yönelik fiyat tahminlerinde de bulundum. O tahminlerin çok çok üzerine de çıktı Alfas. Hani benim o zamanki tahminime göre bir beş yüz lira seviyeleri. Ama tabii Alfas'la ilgili yaptığım analizlerde ondan bahsediyorum. Diyorum ki bak bu şirket bu ciroyu yaparsa, bu net kar marjını yakalarsa bu F K'larda olması bu şirketin ucuz olduğu anlamına gelir. Hani o zaman da F K'yı atıyorum on beş aldıysam ucuz kabul ettim ve beş yüz lira dedim. Şu an sekiz yüz seksen dört liraya kadar yükseldi. Hani tabii bunun altında yatan sebep sadece şirketin ciroları falan değil. Bu Katarlılarla çok ciddi, Körfez ülkeleriyle çok güzel anlaşmalar yapıldı. Bunlar gelip yenilenebilir enerji sektörüne yatırım yapacağız dedi. Zaten o günden sonra bu enerji hisseleri daha söylentisi bile bu enerji hisselerini alıp başlarını yürümesine yeterli oldu. Bakın şöyle göstereyim, üç aylık sürede ne kadar yükselmiş Alfas. Hani üç ay dedim, o seçim zamanından bahsediyorum. Bakın on Mayıs'lar işte o, o, o süreçler bak neredeyse dipmiş yani bak. iki yüz kırk üç liraymış. Bak bugün yüz elli, yüzde yüz elli yani iki buçuğa katlamış parası. Parayı buralarda alan kişi şuralarda üç yüz elli liralardan alan kişi hatta parasını iki buçuğa katlamış. Hani ben video çektiğimde bu şirket iki yüz seksen belki üç yüz otuz da olabilir ama ben iki yüz seksen maliyetle bu şirketten çok aldım. Ee, o yüzden hani neredeyse üçe yakın bir getiri sundu Alfas. Hani onun haricinde e, ne vardı? Mesela Türk Traktör vardı. Hani bu şirkete de çok hantal diyenler oldu vakti zamanında. Hani Türk Traktör, hantal şirket falan filan. Bunlar bir bedelsiz sermaye artışı yaptı. Türk Traktör şöyle gireyim.
Bedelsiz sermaye artışı yaptı. Hani ve karlarında da cirolarında da çok ciddi artışlar var şu an bu şirketin. E, ve hani Türkiye'de yani tarımın olmama şansı yok. Yani gerçekten bu tarımın şeyi de çözülmeli artık yani. Hani inanılmaz bereketli toprakların var ve değerlendiremiyorsun. O yüzden hani Türk Traktör'ün ben bilmiyorum hani karlı bir şirket olması gerekiyor ki bu e, şirketin ben diyebileyim ki ülke bir şeyler yapıyor. Üretime yönelik adımlar atıyor. Yani Türk Traktör'ün zarar etmesi bizim lehimize bir, aleyhimize bir sonuç. E, o yüzden temettüsünü de veren bir şirket. Şu an şey de yaptılar bunlar. Bedelsiz de verdiler. <clears throat> Bölündü şirketin kendisi. E, ve son üç aylık sürede bana kalırsa hani güzel bir yükseliş sundu. Bazı arkadaşlar beğenmiyor. Hani sürekli ona katlayan, yirmiye katlayan hisse bulmak çok zor. Hani bu bir sezonda bir tane bulursun. Hatta beş sezonda bir tane bulursun ona yirmiye katlayan hisseyi ama işte o yüzden sepet yapıyoruz. Yoksa bizim de eğer şey olsaydı, elimizde öyle bir imkan olsaydı biz de sürekli yirmiye katlayan hisseleri bulsaydı ben okul okumazdım. Hani sürekli bu işlerle ben zaten bayılıyorum grafik incelemeye, hisselerin kar marjlarına bakmaya, anlaşma, yaptığı anlaşmaları incelemeye, hedef fiyat tahminleri yapmaya bayılıyorum. Ben o zaman işe güce gitmezdim yani. Bak yedi yüz elli bir liralara kadar yükselmiş. O ne kadar yükselmiş? yüzde yüz altmış altı yani para neredeyse bak bu da iki buçuktan biraz daha fazla bir kat demek. iki nokta altıya katlamış şirket yani. Hani üç aylık sürede bak inanılmaz bir sayı bu. Hani dolar bu sürede yüzde otuz varsın yükselsin. Hani güzel bir sayı. Ee, onun haricinde benim e, S D T vardı. Bu hisse gerçekten çok güzel yükseldi. S D T Uzay. Bu şirketi de portföyümde yer verdiğimi söylemiştim zaten. Bakın şöyle göstereyim üç aylık grafiğini. Beğendiğim de bir şirket. Bakın bu üçe katladı yani. üçten biraz daha fazla. üç, üç katının biraz daha üstünde bir getiri sundu. E, S D T Uzay. Ben bunlar güzel arkadaşlar. Bu şirketleri bilmiyorum, ben o videoda da bahsettim. Hani bunlar biraz daha riskli şirketler ama getirisi de o denli yüksek olacağını düşündüğüm şirketler. Hani o videoda da bahsediyorum. Benim buradaki amacım hani bu yatırım yaptığım yaklaşık bir dokuz tane şirket var. Bu şirketler uzun vadeli yatırım yapacağım ve bu uzun vadeli yatırımın sonunda dolar bazında herhangi bir hissem ona katlarsa ben portföyü bozacağım. Hani stratejim bu, çok basit, basic bir strateji. Hani amacım, maksadım o. Hani şu an ona kadar e, o, dolar bazında ona katlayan bir hisse yok. O yüzden uzun vadeli e, yatırımlara devam ediyorum. Ama hani şu günlerde almaya çekiniyorum açıkçası. Çünkü bakın soluksuz yükseldi bir aydır. Şöyle göstereyim, soluksuz sadece şu gün bir e, düşüş yapmış. Bak on yedi Temmuz'da on sekiz Temmuz'a bağlayan günde bir düşüş yapmış. Onun haricinde neredeyse soluksuz yükseldi Borsa İstanbul. Bu da hani benim tecrübelerim gereği, tamam mı? Ben riskli buluyorum böyle soluksuz yükselen bir piyasada yatırım yapmayı. Hani bu işte benim için en mantıklı nokta bak. En, en güzel tarafı bakın bu geliyor. Bu şekilde bu endeks geliyor yüzde on beş, yüzde yirmi zirveden düşüyor, tamam mı? Hani boğa sezonunda bile olsan düşüyor. Hani o zaman alım yapmayı daha uygun buluyorum ben. Daha risksiz buluyorum. Bu benim kendi düşüncem. Ee, bakın buralarda da şu günlerde de ne bileyim bu yirmi bir iki bin yirmi birin Aralık ayında da burada da Merkez Bankası Başkanı görevden alınmıştı. Hani bugünler de Borsa İstanbul için çok kritik günlerdi. Bak burada da yaklaşık bir yüzde on beş, yüzde yirmi düşmüştü. Hani o zaman da ben toplamaya başlamıştım. Ama bu zaman beni o kadar zorlamıştı ki. Şöyle hatırlıyorum ben ya, ben alıyorum hisseler düşüyor. Ben alıyorum hisseler düşüyor. Ben ama ondan sonra ya getirisi çok güzel oldu. Orası ayrı ama böyle nitele mitele kurş, kurşun sıkıyormuşsun gibi oluyor. Öyle düşen piyasaya yatırım yapmak. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, onun haricinde bakın yine e, şöyle Tuğçelik var. Yine benim beğendiğim hisse. Tuğçelik var, Yunsa var. Ya bunlar hoş şirketler. Ben yatırım neden yaptığımı da anlattım. Bunlarla ilgili çok fazla içerik de çektim. Hani amacım ne, maksadım ne? Bakın mesela Tuğçelik'in iki bin otuz yılına kadar bir beklentisi var. Adamın bir hedefi var. Ben diyor yüz milyon euro ciro hedefim var diyor. Hani bununla birlikte de eğer bu ciroyu yakalayacaksa ben bu şirketin dolar bazında fiyatını hesapladım. Eğer iki bin otuz yılında gelir de yüz milyon euro ciro yaparsa net kar marjı şu olur. Bu net kar marjına göre de bu hissenin euro bazından değeri bu olur. Böyle bir hesap yapmıştım. Hani dilerseniz tekrardan yaparım. Hani neden? Çünkü bakın bunlar önemli. Bu e, geleceğe yönelik hedef veren şirketler daha böyle aydınlık oluyor. Yani ucu belli oluyor. Adamın amacı var. O amacına yakalayabiliyor mu? Ulaşabiliyor mu? Buna yönelik hamleler yapabiliyor mu? Bilançoları bu, bu artarak geliyor mu? Yükseliyor mu? Ee, hiçbir işe yaramıyor. Hani adam hiçbir şekilde bir hedefi var ama amaç şey yapmıyorsa, gayret etmiyorsa, ne bileyim anlaşmalar imzalamıyorsa, yeni alanlara yatırım yapmıyorsa, cirolarında artış olmuyorsa, net karlarında artış olmuyorsa ama senin hedefin de çok büyükse ve sen bunu ulaşmak için çaba sarf etmiyorsan ben ben o hisseye yatırım yapmam. Hani şu genel olarak yatırım yaptığım şirketlerin hepsinin altında da bir neden yatıyor. Ben o videoda da bahsediyorum bunu, bundan sizlerden. Mesela KONTROLMATİK bak. Hani Kontrolmatik'i gel şöyle göstereyim sana bak. Bu bunu açtım çünkü neden açtım? Hani bak burada şirketin KONTROLMATİK hakkında detaylı konuşacağım da hani örnek vermek için söylüyorum. Bak şurada şirketin kendisi iki bin yirmi altı yılına kadar bir hedef belirlemiş. Tamam mı? Al bunu kontrol et abi. Bu çok zor bir şey değil ki. Yani yaptığım şey de inanılmaz muazzam böyle üst düzey yetenekler gerektiren bir şey değil. Bak adam yazmış ki benim hedefim bu. Tamam mı? Adam iki bin yirmi beş yılında bir mil, bir buçuk milyar dolar net satış geliri ciro hedefliyor. bir buçuk milyar dolar. Tamam mı? Bugün bu, bu sayıya da otuzla çarp, tamam mı? otuzla çarp dedim ben bugünün dolarını otuz aldım. Yuvarlıyorum. otuzla çarparsan kaç yapar abi? Neredeyse kırk beş milyar T L ciro yapar. kırk beş mi yapıyor? Evet kırk beş yapıyor. kırk beş milyar T L ciro yapar, tamam mı? kırk beş milyar T L de muazzam bir sayı. Adamın hedefi bu. Tamam mı? Bu adam bu hedefe yönelik amac, amacına yönelik bilançolarını düzenli arttırıyor. Yatırımlar yapıyor. Yeni anlaşmalar sağlıyor. Yeni sektörlere girişimlerde bulunuyor. Bunun hakkında konuşacağım zaten. O yüzden hani Kontrolmatik'i beğeniyorum ben. Sadece şu e, yükselişinde ben Kontrolmatik'i satmıştım. Hani şöyle göstereyim bakın. Burada satmıştım. O zaman da neye göre sattığımı da söyleyeceğim şimdi size bakın. Şurada Şöyle bir yıllığı açacak olursam ben Kontrolmatik'i yirmi liralardan yirmi beş liralardan topladım. Bak bu e, şu günlerde topluyordum ben yani. Hani videoları da var bunun kanalda. İlk videolarımdan bir tanesidir. Bak bugünlerde ben Kontrolmatik'le ilgili belki yirmi tane video çektim. Ha o zamanlar şuralara kadar yükselmişti. Ben yüz elli lira maliyetle e, şeyle bedelle çıkardım elinden. Hani yüz on liralardan bir satışım oldu. yüz altmış liralardan bir satışım oldu. Böyle kademeli şeklinde sattım, yüz elli lira e, ortalama maliyetle elimden çıkarmıştım Kontrolmatik'i. Ama o zaman inanılmaz yükseldi yani. Hani bir anda bakın şöyle soluksuz, tamam şuralarda bir bedelsiz sermaye artışı yaptı. Ee, ondan sonra aldı başını gitti şirket. Soluksuz yükseldi ve benim de sene sonu bir fiyat tahminim vardı. Ee, o fiyat tahmininin çok çok üzerine çıkmıştı. Ben de sattım. Hani ondan sonra iki yüz yirmi liraları gördü. Nasip de yokmuş dedim. Hani bu kadar yüksek. iki yüz yirmi liraları gördü burada. Burada yazmıyor ama yani gün içerisinde iki yüz on dokuz iki yüz yirmi liraları görmüştü. Bugünlerde de kötü tatsız olaylar oldu. Ondan sonra düştü ama tekrardan yükselişe başladı. Hani bu böyledir. Bak yarısını veriyor neredeyse. yüz doksan. Böyle hızlı yükseliyor. Yarısını vermiş. Bak yüz on bire düşmüş. Ondan sonra tekrardan yükseliş. Hani birçok hissede böyle. Onun haricinde mesela hani bu mantığı anlatmaya çalışıyorum. Mesela Tuğçe'nin hedefi var. Alfas'ın hedefi vardı. Alfas da sene sonunda ciro beklentisini de e, açıklamıştı. Ve ona yönelik anlaşmalar da yapıyordu. Çok önemli e, şeyler almıştı. İş, işler almıştı. Neredeyse bir nokta yedi yüz elli, bir milyar yedi yüz elli milyon e, T L'ye denk gelen bir iş anlaşması almıştı. O zaman da hani senenin sonunda da beş milyar T L mi öyle bir ciro beklentisi vardı. Hani onu tekrar açar bakarız, o önemli değil de. E şimdi ben buna bakıyorum. Adamın bir hedef ciro beklentisi var. Bu beklentiye yönelik adamlar iş alıyor. Adamlar veya yatırım yapıyor uzun vadeli beklentilerine yönelik. Yatırım yapıyor. Ben de diyorum tamam bu şirket olabilir, mantıklı, bu şirkete yatırım yapılabilir. Bak şöyle geleyim, bak burada yeni fabrikanın ikinci fazı hakkında. Bunu ta halka arz oluyorken adamlar bahsetti, dedi ki şu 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 tarihte bu açılacak bu fabrika. Yani bunu da bu tarih bunun hakkını kapatmışlardı. Yani bunlar güven veren şeyler şirkette. Hani şimdi Alfas yükseldi ama ben nasıl o e, sözleşmeyi göstermek istiyorum derneği üyeliği hakkında. Yani o sözleşme şimdi bunlar güven veriyor yatırımcıya. Şimdi şirket diyor sene sonunda ben beş milyar T L net ciro, e, ciro beklentim var diyor, tamam mı? beş milyar değil de bir milyar T L yapsa ben abi o şirkete çok güvenmem. E, çünkü sen beşte birini yakalamışsın. Bari yarı yarıya yakalasaydın. Ya da adam diyor ki benim şu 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 tarihte fabrika açma planım var. Bu fabrikaya yatırım yaptım, bu fabrikayı şu tarihte açacağım. Bunu deyince o tarihte de açarsa tamam, ben o şirkete güven duyuyorum. Bütün yatırımcılar güven duyuyor. Dolayısıyla hissede bir ilgi oluyor. O ilgi de hisseyi belli bir seviyeye kadar götürüyor. Hani bu şirket güzel yükseldi ama altında yatan nedenler var. Bak şöyle göstereyim. Bir yıllığı açayım abi. Bak şirket on üçe katlamış. Var mı böyle bir yatırım? Ha? Arabaya para yatıranlar var. Eve para yatıranlar var. Bak bir yılda on üçe şirket katlamış. Yani senin yüz bin liran, tamam mı? on üçe katlaması demek bir nokta üç milyar, bir nokta üç milyon T L olması demek. Yani bu önemli bir sayı. Böyle bir sayı yok. Evde, arabada, altında var mı? Varsa kazanan söylesin. Bak şirkete niye? Yatırımcı güven duydu bir kere. Ee, onun haricinde hani şirket de beklentilerini karşılamak için gerekli yatırımları yapıyor. Gerekli iş anlaşmaları yapıyor. Bakın burada neredeyse yirmi milyon dolarlık bir iş anlaşması var. Hadi otuzla çarpın, neredeyse altı yüz milyon T L'ye denk geliyor. Onun haricinde o iş anlaşmasının zaten ben videosunu çekmiştim ama bak burada geleceğe yönelik beklentilerini açıklamış adam. Yani bak bunları girip okumanız gerekiyor. Ben böyle genel geçer konuşuyorum ama e, az video çekiyorum farkındayım ama bir, bir şey olması lazım yani. Bak şu an mesela hareketli günlerden geçiyoruz. O yüzden video çekme gereği duydum. Neden? Enerji hisseleri çok hızlı şekilde yükseldi ve altında yatan bir neden var yani. Boşuna yükselmiyor. Hani burada sitesine vermişler. Sitesine girebilir miyiz acaba? Şöyle yapsam inmiyor. Şöyle yapalım. Bakalım inecek mi? Bak geleceğe yönelik beklentiler yok. Bunu internet sitesinden bulmamız lazım ama ben bununla ilgili zaten neredeyse üç tane video çektim. Ee, ve adam da buna yönelik iş alıyor. Ne bileyim yatırım yapıyor. Ee, fabrikalarını açıyor, işe sokuyor. Yani cirosunu arttırmaya yönelik hamleler yapıyor. Ben de diyorum ki o zaman bu şirket senenin sonunda bu ciroyu yakalamasa bile bir sonraki sene daha fazlasını yakalayabilir diyorum. Ee, zaten borsada bunları inanılmaz hızlı şekilde etki, etki ediyor. Bak şirket altı ayda bile neredeyse dört buçuğa katlamış yani bunlar muazzam sayılar. Yine aynı şekilde mesela S M R T G, Smart Güneş. Bu şirket de geleceğe yönelik beklentilerini açıkladı. Bu şirket de yatırım yapıyor. Bedelsiz ver açıkladı. Bedelsiz verdiği günden beridir de yükseliyor. Neredeyse verdiği yere geldi şirket. Bak şuraya altı ayda neredeyse iki buçuğa katlamış şirket. Bak bir yılda neredeyse ona katlamış. Bak hani açıldığı tahta yaptığı günden beri dört liraymış şirket seksen üç lira, yirmiye katlamış. yirmiden daha fazla hatta. Hani muazzam para. Bu, bu şirket bu arada iki bin yirmi ikide halka arz oldu yani. beş yıllığı açtığıma bakma. Şirket neredeyse bir buçuk yılda yapmış yirmi x. Bir buçuk yılda yirmiye katlamış. Ee, boşa da katlamıyor yani. Hani cirolarında artışlar var. Devlet inanılmaz Smart Güneş'e teşvik verdi. Onun haricinde şu an şu e, Körfez ülkeleri yenilenebilir enerjiye biz yatırım yapacağız haberi geldiği günden beri zaten hepsi aldı başını gitti. Bak bir aydır soluksuz neredeyse yükseliyor. İkiye katlamış bir ayda. E, Alfas da aynı şekilde öyle. KONTROLMATİK de aynı şekilde öyle. Hadi KONTROLMATİK biraz da e, şu en son attığı kapla birlikte bak. O da neredeyse bir ayda ikiye katlamış. Yani o haber çok önemli bir haberdi. E, bu şekilde arkadaşlar hani mesela Yunsa hani hepsinin hakkında konuştum ben o videoda. Hani hepsinin altında bir neden var. Şimdi bu şey değil ki yani oturuyorsun çay ocağında herkes bir hisse söylüyor. İşte şu hisseyi al, bu hisse kaçacakmış, uçacakmış. Hani bu böyle bir şey değil yani. Altına senin temellendirmen lazım. Yoksa hisse düştüğünde satarsın. Tamam mesela KONTROLMATİK çok ciddi yükseldi ama Bunu şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. E, KONTROLMATİK çok yük-, ciddi yükseldi ama hani bak bu şirket burada iki yüz yirmi liraları gördü, tamam mı? Şu Kasım'ın bak iki yüz on beş liraları gördü. Tamam mı? Sen bu şirketi eğer mantıklı bir nedene oturtturmadıysan her düşüşünde satarsın abi bunu. Her düşüşünde satarsın. Bak şirket iki yüz on beş liralardan hop yüz liralara kadar düşüyor. Dolar da bu sürede ikiye katlıyor, tamam mı? Senin paran neredeyse yüzde yetmiş beş erimiş. Ama sen eğer ki bunu temellendirdiysen, ya tüyo öyle alsan abi bunu satarsın dersin bu hoşafmış, cacıkmış bu şirket, sat gitsin. Ama sen biliyorsan ki bu şirketin iki bin yirmi beş yılında bak iki bin yirmi beş yılında bir buçuk milyar dolar ciro hedefi var. Ve bu şirket buna yönelik adımlar atıyor, sürekli yatırımlar yapıyor, anlaşmalar yapıyor. Bilsen belki elinden çıkartmazsın. Çıkartmazsın da bak yani tekrardan zirvesini geçti mesela. Ha dolar bazında zirveye göre zararda mı? Zararda ama bu şirket dolar bazında zaten bana cirosunu açıklamış. Ben bu şirketin dolar bazında fiyatını hesaplıyorum. Birçok defa da hesapladım. Ee, o yüzden hani bunları yapmanızın gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani bir temele oturtturman lazım şirketi. Şu günlerde borsa çok ciddi yükseliyor. Herkes diyor ya şu hisseyi söylüyor. Bu hangi hisse çok yükselir? Hangi hisseyi alayım? Ya bu böyle bir şey değil ki abi. Sen oturup araştıracaksın. İnanacaksın şirketin hikayesini. Hikayeye ortak olacaksın ki yatırımda başarılı olasın. Yoksa her bak şirket kaç yıl, kaç ay zararda kalmış. Bak iki yüz on beş liradan Kasım ayı ertesi Mayıs ayına kadar kaç ay? Neredeyse dört ay. dört ay zararda düşmüş. Ve her gün açıyorsun eksi yazıyor senin hesabında. Her gün açıyorsun biraz daha düşüyor. Her gün açıyorsun. Bak onun psikolojisi zor biliyorum ama eğer ki sen bu hikayeye ortak olacaksan kaldırabiliyorsun bunu. Bu şekilde arkadaşlar şimdi Kontrolmatik'in şey hakkında konuşmak istiyorum. KONTROLMATİK elektrikli şarj istasyonlarına yönelik lisansı aldı. Tamam mı? Mint elektrikli araçlara ortaklık yapmışlar. Hani bunun hakkında zaten defalarca konuştum ben. Şöyle gireyim. Bununla birlikte de hani şurada bir şöyle gireyim bütün bildirimlerine. Şimdi şirketin bakın. Bak tamam, şirketin iki bin yirmi beş yılında muazzam bir hedefi olabilir, tamam mı? bir buçuk milyar dolar önemli bir sayı. Çok ciddi bir sayı. Muazzam bir sayı. Ama bu şirket Amerika ile de anlaştı. Amerika'dan da teşvik alıyor. Orada da yatırım yapıyor. Lityum batarya yapıyor. E, lityum iyon bataryaları yapıyor. E, ne bileyim bizim ülkemizde gerek inanılmaz hamleler atıyor. Bak e, gerek satışları olsun, yaptığı anlaşmalar olsun, iş, iş ilişkileri olsun. E, güzel anlaşmalar yapıyor. Ve bununla birlikte bak yeni alanlara yatırım yapmaya devam ediyor şirket, tamam mı? Bak diyor ki iki bin yirmi iki yılında Escar Filo Kiralama Hizmeti Anonim Şirketi ile güç birliği yaparak yüzde kırk oranında ortaklığımızda elektrikli araç kiralama ve paylaşım teknoloji konusunda faaliyette bulunmak üzere kurulmuş olan Mint Elektrikli Araçlar Teknoloji Anonim Şirketi'nin yüzde yüz bağlı ortaklığı olan ve elektrikli araçlara elektrik enerjisinin teminini sağlaması teknolojileriyle ilgili her türlü faaliyette bulunmak amacıyla kurulmuş olan Teknovorus Şarj Teknolojileri Anonim Şirketi ülke genelinde şarj dağı işletmeciliğine yönelik kırk dokuz yıl süreli şarj dağı işletmeci lisansı almak için enerji piyasalarına başvurmuştur diyor.
Yani şirket tamam ciddi bir ciro hedefi olabilir ama buna yönelik en azından anlaşmalar yapıyor, yatırımlar yapıyor, ne bileyim iş ilişkileri yapıyor. Bu hedefi sağlamaya çalışmak için. Yani adam Amerika'dan vergi indirimi aldı mesela. Hani bunlar Türkiye için önemli şeyler. Kaç tane ülke Amerika'dan vergi indirimi aldı yatırım yapsın diye. Gel sen bana yatırım yap, ben sana vergi indirimi vereceğim. Kaç tane ülke var? Kaç tane şirket var Türkiye'de böyle? O yüzden hani bunlar önemli. Ee, bir ikincisi sen buradan herkes bakın yeni yatırımcılar var biliyorum. Özellikle hani onlar da mantığımı, mentalitemi anlasın diye biraz videoyu uzatıyorum. Bakın siz de yapabilirsiniz. Bu çok basit bir şey. Bu çok basit bir formül. Çok basit bir hesap. Buradan şöyle yapacağım tekrardan hiç bilmeyen arkadaşlar için. Bunu çok önemsiyorum ben, tamam mı? Hani herhangi birisine gerek duymamanıza gerek yok. Yani Twitter'da fenomen takip etmenize gerek yok. Burada şirketler yatırımcı sunumunu açıklar. Yatırımcı sunumunda her şirket yapmaz bunu ama e, yapan şirketlerde çok fazla var. Gelir burada iki bin yirmi beştir, iki bin yirmi altıdır uzun vadeli hedeflerinden bahseder. Ve bu şu sayıya ulaşmasa bile bak neredeyse arada yedi katlık, tamam mı? yedi katlık patlama var, hani bu önemli bir sayı. E, bu sayıyı yakalamasa bile, bu ciro hedefine ulaşamasa bile, tamam mı? Borsada bir coşku oluşturuyor, tamam mı? Bu, bu beklenti bir coşku oluşturuyor ve tahtası da güzel güzel yükseliyor bu, bu böyle şirketlerin. Şimdi ben onu yap, yapacağım sizlere. Yapmaya çalışacağım, tamam mı? Hiç bilmeyen arkadaşlar için şöyle tek tek bak her şeyi anlatmaya çalışacağım. Bakın burada F K var, tamam mı? Bu F K amortisman süresidir. Yani bu ne demektir? Bunun Türkçesi şu F bölü K'nın Türkçesi şirketin yapmış olduğu bir T L kara sen kaç T L yatırım yapıyorsun demektir. Bak bu elli ise bu şirketin yapmış olduğu bir T L kara ben elli lira veriyorum demektir bu. Tamam mı? Ben elli lira veriyorum. Aslında çok yüksek bir sayı. Mesela evde bu sayı gayrimenkul yatırımında on beştir, yirmidir. Tamam mı? elli çok büyük sayıdır. Ama buradaki yatırımcının mantığı şu. Ya kardeşim bu şirket gelip iki bin yirmi beş yılında yedi kat ciro yapacaksa, yedi kat kar yapacaksa ben ona bugünden elli verirsem ucuzdan almış olurum. Haksız mıyım? Yani bugün yirmi milyar ciro yapıyorsa şirket, ben bunun bir T L'sine elli lira veriyorsam e bu şirket iki yıl sonra yirmi değil de yüz kırk milyar ciro yapacak. Benim o zaman bugün elliden daha fazla para vermem lazım der. yirmiden daha fazla para vermem lazım der ve hani F K'nın yüksek olmasının sebebi bu. Ee, şimdi bunu da anlattıktan sonra bakın burada dolar bazında hesabını yapacağım bu şirketin. Bak iki bin yirmi beş yılında dolar bazında hesabını yapacağım. Bak bu şirket iki bin yirmi beş yılında bir buçuk milyar dolar ben ciro yapacağım diyor. Bak bir buçuk milyar dolar ben ciro yapacağım diyor. Ben de diyorum ki ben bunun net kar marjını hesaplayayım. Net karını hesaplayayım. Ee, oradan fiyatını tahmin etmeye çalışacağım. Bak bir buçuk milyar dolar ciro yapan bir şirketin eğer ki e, kar marjı da şöyle göstereyim bakın. Çok sakin şekilde anlatıyorum. Bakın. Kar marjına bakın şirketin şimdi. Şöyle karlılığa gelecek olursak bak. Net kar marjı şirketin yüzde yirmi altı, tamam mı? yüzde yirmi dört mesela hani bu. Ben bu ciroyu net kar marjıyla çarparsam net karı bulurum değil mi? Bak çarpı yirmi altı bölü yüz diyorum, tamam mı? Bölü yüz diyorum.
üç yüz doksan milyon dolar bu şirket iki bin yirmi beş yılında net kar yapabilir, değil mi? Şimdi bu net karı da hisse başı karını hesaplayacağım ki F K ile çarpayım da hissenin fiyatını bulayım. Bak üç yüz doksan milyon net karı var bu şirketin. Geldi diyelim ki bunu gerçekleştirdi. Bu net karı yaptı. Şimdi ben bunun hisse başı karını hesaplayacağım. Ödenmiş sermaye arkadaşlar Türkiye'de nominal değer bir T L kabul edildiği için ödenmiş sermaye eşittir hisse adedidir. Normalde ödenmiş sermaye eşittir. Ee, hani şurada çarpı nominal değer yazar, tamam mı? Nominal değerle çarpılmasıyla elde edilir ödenmiş sermaye ama Türk borsasında nominal değer bir T L kabul edildiği için ödenmiş sermaye eşittir hisse adedidir. O yüzden ben bunu hisse adedine bölüyorum. Bakın bu sayıyı hisse adedine bölüyorum. iki yüz milyonu böldüm. Ve hisse başı net karı buldum. Tamam mı? Bu hisse başı net karı da F K ile çarparsam hedef fiyatını bulurum. Şimdi F K'sı kaç olabilir? Hadi onu düşünelim. Ben sana söyleyeyim. Bu şirketin iki bin yirmi beş yılında bak iki bin yirmi beş yılında şu ciroyu sağlarsa hani bak bundan sonra bir düşüş var. Kalkıp da kimse buna elli F K vermez o zaman. O zaman hani teknoloji firması olsun olduğu için e, büyüme ihtimali olduğu için on beş F K mesela makuldür bana, bana göre. on beş F K makuldür. Ama şunu da söylemek istiyorum. Oldu da iki bin yirmi beş yılına geldik biz. Bak hayal kuruyorum ya. iki bin yirmi beş yılındaymışım gibi düşünüyorum. Uzun vade yatırım yapacağım ya, o yüzden hayal kuruyorum. Biz iki bin yirmi beş yılına geldik de şirket dedi ki ben revize ediyorum hedef beklentimi. Burayı bak iki bin yirmi altı yılında düşürmüş net satış gelirlerini. Burayı üç milyar dolar yapıyorum dese, tamam mı? O zaman yine yatırımcı yüksek F K'dan hisseye değer verebilir. Tamam mı? iki bin yirmi yedi yılına da bir nokta dört değil de atıyorum on milyar yaptı. Bak örnek veriyorum, on milyar yaptı. Revize ederse, bunları değiştirirse o zaman yatırımcı daha yüksek F K verir. Ama bu F K içeri, şu şey içerisinde on beş F K makuldür. Katılmayan arkadaşlar da yoruma yazsın. Çarpı on beş diyorum. Bak ben bu şirketin iki bin yirmi beş yılında dolar bazı fiyatını hesaplamaya çalıştım. Bak çok basit değil mi? otuz. Bu şirkete ben derim ki iki bin otuz yılına kadar otuz dolar olma ihtimali çok yüksek bu şirketin. Tabii ki de yatırımlara devam edecekse yine biz bilançolarına bakacağız. Yakalayabiliyor mu? Hedeflerini gerçekleştirebiliyor mu? Hani o bu şekilde devam ederse yani güzel güzel gidiyor. İnşallah yakalar. Şimdi otuz doları potansiyel olarak görüyorum ben. Olma ihtimali yüksek. Ben buna göre yatırım yapıyorum. Bugün bu şirketin dolar bazı değerine kadar on dolar değil mi? Bak iki yüz kırk yedi bugün şirketin değeri. <clears throat> iki yüz kırk yedi bölü yirmi yedi lira dolar. yirmi yedi diyorum bak. Şirket dokuz dolardan değil mi? dokuz dolar. Benim hesabıma göre de eğer bu şirket bu ciro yaparsa, bu net kar marjını yaparsa, bu F K'dan on beş F K'dan işlem görürse ben diyorum ki bu şirket otuz dolar olur.
Abi otuz dolarda hani bilmiyorum, bana kalırsa hani iki yıl içerisinde, hatta bir buçuk yıl diyelim, bir buçuk iki yıl içerisinde dolar bazlı üç kat bence başarılı. <clears throat> Ama bu tabii ki de o günün borsaya olan ilgisiyle de alakalı bir durum. Şimdi bugün borsada coşku var. Bugünlerde borsada coşku var. Herkes borsada. Yarın öbür gün insanlar, yatırımcı genelde belli bir müddet borsayla barıştırırlar. Herkesi borsaya çekerler. Ve belli başlı borsa hacim yakaladıktan sonra hani o insanların cebindeki parayı hakikaten de belli başlı kişiler cebine atar. Ondan sonra borsayı çakmaya başlarlar. Yatırımcı lanet eder borsadan. Küstürürler borsaya. Kimse borsanın yüzüne bakmaz. Hani o günlerde de on beş F K yüksek kalabilir. Bilemiyorum. Borsanın coşkusuyla da alakalı bir durum. Ama her şey bu şekilde devam edecekse öyle bir günde de on beş F K bence kabuldür, makuldür. Bu benim kendi düşüncem. Bu şekilde arkadaşlar söylemek istediklerim. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese de bol bol kazançlar dilerim.